Merhaba canolar, ben bilmediğiniz üzere Klaus. Bugün sizlerle Bunny ve Kaos Klanı arasında olan sözlü çatışmalar hakkında konuşacağım. Kısa özet geçeceğim. Ozan ve Berkay arasında geçen bu mevzuda Berkay arkadaşımız bildiğin karşı tarafa iftira atarak hiçbir elinde delil olmadan karşı tarafın kendini ghostladığını söylüyor. Bunu söylemesinin sebebi Ozan'ın kendisini ghostladığını iddia ediyor ve dediğine göre daha doğrusu maçını Ozan bunu 3-4 kez ghostlamış ve bu da sinirden artık fiziksel engeliyle dalga geçmiş. Bu tamamen bir safsat arkadaşlar. Ozan hiçbir şekilde ghostlamıyor onu ve hesaptaki Ozan bile değil. Ozan'ın hesabını kasan bir çocuk. Tamam mı? Ve 3-4 kez ghostladığını söylemesine rağmen adam çıkarıp yayından bir kanıt gösteremiyor. İstese gösterebilir. Böyle bir şey olsa kim göstermez ki? Bunny ekibi bu hakta kendi açıklamasını yapıyor. Kaos Mezarcı ise hiçbir şekilde sosyal medyada açıklama yapmıyor. Berkay aynı hesapta tekrardan oynamaya devam ediyor. Burada diyebilecek bir şey yok arkadaşlar. Mevzu bu kadardı. Allah'a emanetsiniz. Fikirlerinizi yorumlara yazmayı unutmayın tabii ki de.